Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 23 Kasım 2021 ve ne yazık ki Türk lirası dolar karşısında çok büyük değer kaybetti. Gün içerisinde dolar 13 lira 25 kuruşu gördü. Doların değeri son 3 ayda artmış olmasına rağmen Apple Türkiye fiyatlarına herhangi bir güncelleme yapmadı. Fakat eli kulağındadır diye düşünüyorum. Çünkü iPhone 11 satışlarını an itibariyle şu anda mevcut değil konumuna getirdi. Yani şu anda iPhone 11 satışını durdurdu. Muhtemelen fiyatlarını güncelleyip tekrardan satışa sunacaktır diye düşünüyorum. Başka bir problem yoksa, eğer çip problemiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsa, ben de bu fiyat artışından etkilenmemek için iPhone 13 Pro'nun siparişini verdim. Çünkü iPhone 11 daha bir gün önce Apple Store'da 64 GB'ı 8000 liradan, 128 GB'ı 8500 liradan satılıyordu. Fakat ne yazık ki an itibariyle hepsi burada da şu anda fiyatı 10.600 lira olmuş durumda. iPhone 13 Pro'nun fiyatı ise hepsi burada 21.500 lira. Peki Apple'da durum ne? Bugün Apple Türkiye'den iPhone 13 Pro alırsanız fiyatı 16.000 lira. Arada 5.000 lira bir fark var. Bu fiyat farkına tabii ki değmez. Peki neden bu kadar fiyat farkı var? Apple Türkiye'ye getirmiş olduğu bu telefonlara garanti mi vermiyor yoksa herhangi bir sıkıntı mı var gibi sorular aklınıza gelebilir. Hayır, herhangi bir sıkıntı yok. Tek sebebi fiyat güncellemesi yapmaması Apple Türkiye'nin şu an itibariyle. Fakat belki bu videoyu izlerken bile fiyat güncellemesi alacak ve ne yazık ki yüksek fiyatlardan bir iPhone almış olacaksınız. İşte fiyat farkından etkilenmemek için elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Apple Türkiye'den almış olduğunuz telefonları herhangi bir e-mail kaydı yaptırmanıza gerek yok. Yine aynı şekilde 2 yıl garanti kapsamında olacaktır. Apple Türkiye üzerinden sipariş verirken adres seçiminde ilçede ne yazık ki merkez seçeneği yok. Bu durumda en yakın ilçeyi seçip açık adresinizi yazarken merkez olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra UPS kargo ile geliyor zaten. Sizi UPS kargodan arayıp adres teyidi yapacaklardır. Ben daha önce yaptım, bunu tecrübe ettim. O yüzden sizlere rahatlıkla bunu söyleyebiliyorum. Kesinlikle bir sıkıntı olmuyor. Peki arada 5000 liralık bir fiyat farkı var diyoruz. Bunun bize getirisi götürüsü ne olacak? Telefonumuz elimize bir ay, 1,5 ay sonra gelecek. 23 Kasım itibariyle siparişimi verdim ve telefonum 5-6 hafta sonra, yani 6 Ocak 14 Ocak arasında teslim edeceği bilgisi elime ulaştı. Bu benim için bir problem değil. Zaten şu anda iPhone 11'i kullanıyorum.
Dediğim gibi bu fiyat farkından etkilenmemek için telefonumu aldım. Eğer sizler de yeni bir iPhone almayı düşünüyorsanız, hatta bu bir iPad veya MacBook'ta olabilir, elinizi çabuk tutun. Fiyat artışından etkilenmeden Apple ürünlerinizi alın. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yoruma bırakın. En kısa sürede cevaplayacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.